Evet, kıymetli veliler, sevgili öğrenciler. Şimdi herkese merhabalar. Kamerayı açtım ki hani Mehmet Hoca olarak bir kendimi de tanıtayım. Yani o denemeleri yapan, o size cevap veren kimdir, necidir, in midir, cin midir onu da görelim diye. Sabah bir geldim ortalık allak bullak. Yani çocuklarda mı sıkıntı var dedim. Cevap anahtarında mı sıkıntı var dedim. Aman yarabbi ortalık karıştı. Kafam bir milyon oldu. Meğersem çocuklarda da sıkıntı varmış. Öyle bir durum karşımıza çıktı. Hiç düzeltmedim yani cevap anahtarını ama gerçekten büyük sıkıntılar var çocuklarda istatistikler olarak. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Tamam, bursluluk bilgiye dayalı bir sınav ama şöyle bir sınav değil. İşte atıyorum işte sosyalden ya da Türkçeden, işte sosyalden ilk Türk devleti hangisidir? A şudur, B şudur gibi sorular da var tabii ama çocuğunuzun yoruma dayalı bir şeyler ortaya koyması gereken sorular da olacaktır. Artık bu bursluluk olayı zaten şeyden çıktı. Mesela ben biraz da çocukları o şekilde yetiştirmeyi düşünüyorum. Sadece bursluluk, para, onu kazansın anlamda değil. Çocuklarımız daha deneme çözmeyi bile bilmiyor. Bunun farkındasınızdır. Çünkü sizin de en büyük şikayetiniz şu değil mi? Çocuk giriyor yazılılara 85, 90, 100 alıyor. Denemeye giriyor 6 doğru, 3 doğru, 5 yani batırıyor. Yani bu denemeyi yapan benim çocuğum değildir diyorsunuz en sonunda. Bunun sebeplerini biraz istişare edeceğiz burada. Bu yayını bunun için yapmak gereği duydum. Şimdi mesela şu soruyu ben önüme aldım. Genel itibariyle her soru tarzında 5, 6, 7, 8 düzeyinde bu şekilde sıkıntı olduğu için genel birkaç soru aldım ben buraya. Dikkatlice lütfen öğrenciniz de dinleyin, siz de dinleyin. Şimdi sorumuzda ne diyor? Şimdi soruyu okuyorum. 1. Soruyu okurken dikkatli bir şekilde okuyorsunuz ama hemen soruyu okumaya geçmiyoruz kıymetli gençler. Önce bir bakıyoruz. Soruya şöyle bir gözümle komple bakıyorum. Öncüllü bir soru dikkatimi çekti. Demek ki dikkat edeceğim yerler var. Buna göre sosyal bilgiler dersinde öğrencilerin diyor davranışlardan hangilerini göstermelidir? Arkadaşlar şunu unutmayın. Her zaman %90 öncüllü sorular yukarıda size bir bilgi verir. O yukarıdaki bilgiye göre bunları yorumlamanızı sağlamanız lazım. Bakın işte en çok yaptığımız hatalardan biri bu. Çünkü neden? Mesela örnek vereyim bu sorumuza, yani şurada şu anda gördüğünüz sorunuza %85 oranında D şıkkı denmiş. %10 kaçtı burası? %5 oranında 2-3 denmiş. %10 oranında da 1-2 denmiş. Hangisi doğru? Şimdi beraber bakacağız. Bakın soruyu okuyorum şimdi. Sosyal bilgiler dersinde yaşamımıza yön veren bazı değer ve beceriler kazanırız. Doğru karar verme, sorunları çözerken kendimizi karşımızdakinin yerine koyma, yakaladım. Bu empati kurmadır. Bakın burada birazdan bir noktaya da geleceğim. Toplum yararına yapılan faaliyetlerde gönüllü olma, işte bu nedir? Sorumluluk sahibi olmadır. Bakın buluyorum şıkları.
Bunun yanında sosyal bilgiler dersinde hem tarihimiz hem de ülkemizle birlikte dünyadaki kültürleri tanıma. Bakın şu kelimeye dikkat edin. Tanıma kelimesi. Ha. Peki farklı kültürlerin değerlerinin benimsenmesi. Hayır efendim. Bakın kültürü tanımayla ya mesela ben Alman kültürünü tanımak istiyorum. Giderim Almanca kitaplar okurum, araştırırım, bilgisayardan bakarım, tanırım. O kültürün değerini benimsemek zorunda değilim ben. Değerini benimseme ne demektir? O kültürle yaşama, o kültüre adapte olma, o kültürle ilgili her türlü yaşayış olgularını ortaya çıkarma anlamındadır benimseme. Buradaki tanımayla buradaki benimseme farklı şeylerdir. Oldu sorumuzun cevabı ne? Bursa. Kaç kişi? Beşlerin sorusuydu herhalde. 700-800 kişiden 600 küsür tanesi gitmiş 1 2 3 işaretlemiş. Ondan sonra biz ne diyoruz veliler olarak? Ya bu çocuk bu soruları neden yapamıyor? Şeyleri yüksek, notları yüksek, neden olmuyor? Konusu mu eksik? Hayır, soru çözme kabiliyeti eksik. Olay bu. Şimdi oradaki bir nota geleceğim size. Bakın, çok net bir şey söylüyorum. Hep şunu derler. Ben ona karşı çıkmıyorum. İşte kitap okusun, çocuk kitap okusun. Bakın bu sene bir tane kız öğrencim canavar gibi ortaokul, ilkokuldan beri kitap okuyan bir öğrenci LGS'de başarılı olamadı. Çünkü lütfen bakın kitap okumak alıp böyle kitabı böyle hikaye okur gibi oku bitir oku bitir olmak değildir. Kitap okumak sindire sindire bir kitapta varsa bilmediğiniz kelimeler. Mesela burada atıyorum ne var? Empati kurma kelimesini 5. sınıf öğrencisi, 6. sınıf, 7. sınıf böyle öğrenci çok net bilmesi lazım. Empati ne demek? Karşımızdaki kişilerin yerine koyma demek. Kitap okurken empati kurma diye bir kelime önüne geldi. Sen bilmiyorsun, okudun geçtin. O kitabı okuma ya. O kitabı okumayla alakan yok. Hızlı okuma. Hadi okudun, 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 böyle kurslar var. Buna göre söz. Ya o değil. İdrak etme, soruyu anlama, bilmediğin yabancı kelimeleri, mesela burada benimseme kelimesinin tanınma kelimesinin anlamının arasındaki farkları bilme. Bunlar önemli bizim için. Soruyu geçiyorum. Yani çünkü bu soru bana sabahtan beri atılıyor. Hocam bu soruyu bizim çocuk D olduğunu ısrar ediyor. Cevap anahtarında B demişsiniz. B cevap bitti. Geldik öbür soruya. Şimdi aynı mantık. Buna göre diyor Meryem'in yaşadığı şehirle ilgili. Benim adım Meryem. Yaşadığım yer dağlık, yüksek ve engebelidir. Doğru mu? Bu. Kışlar çok uzun ve sert geçer. Ulaşımın zor olması sanayi ve ticaret gelişimini engellemiştir. Aha, gördün mü? Bak burada gözüm de aşağıdaydı.
Tarım açısından pek elverişli olmayan şehrimizde en çok hayvancılık yapılır. Tüm bunlardan dolayı yaşadığım şehrin nüfusu her geçen gün azalmaktadır. Bakın nüfusun az olmasında doğal faktörler. Doğal faktörler ne? Dağlık, yüksek, engebeli. Bunlar doğal faktörler. Bunlardan dolayı, bak tüm bunlardan dolayı daha da azalmaktadır diyor. Bu arada iyi sosyalci olurmuşum ben. Ha. Vallahi sosyalci değilim ama. O zaman faktörler olmuş mudur? Tabii ki olmuştur. Ekonomik faaliyetler sınırlı mıdır? Evet. Peki burada diyoruz evet geçiyor. Ne geçiyor? Hayvancılık geçiyor. En çok hayvancılık yapılır diyor. Bakın olaya bakın. Hayvancılıktan elde edilen verim yüksek. Bakın verim. Heh. Buradaki kelime nedir? Verim sizin, bakın verim, iyi dinleyin burayı. Burada aldığınız mesela hayvancılıktan verimden kastı şudur. Aldığınız kilodur. Tamam mı? Biz de hayvancılık yapıyoruz. Besi bölgesindeyiz. Mesela verimi yüksek dersin. Kilosu yüksek. Yani yediğini inkar etmeyen anlamında. İsterse 500 hayvan olsun. En çok hayvancılık yapılır diyor. Yani hayvancılığın çok yaygın olduğunu diyor. Ama burada hayvancılıkta elde edilen verimin yüksek olmasından bahsetmiyor. Evet geldik %90'ın üstünde 1, 2, 3 demiş çocuklarımız. Ama cevabımız ne? Ceyhan. Sorunun cevabını araştırıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, cevap anahtarına bakıyorum. Biliyorum da soruyu ya. Allah Allah diyorum, bu kadar çocuk niye Denizli işaretlemiş? Hemen oku oku oku. Hayvancılıktan elde edilen verim yüksek. Burada hayvancılığı okuyor, işaretliyor. Böyle soru çözülmez. İdrak etmemiz lazım soruyu. Okuduğunu anladı. Nasıl anladı çocuk? Burada hayvancılığı gördü. Kitap okuyor. Hayır. Analitik düşünme. Geçtik. Hadi bakayım. Geldik buna. Bir milletin gene öncüllü, bir milletin yaşayışına dair her türlü maddi manevi değerler dil ile ifade edilir. Tamam. Şiir, türkü, ninni, mani, destan gibi kültürel öğeler dille oluşturulur ve gelecek nesillere aktarılır. Tamam. Yargılardan hangisine ulaşılabilir? Kültürü oluşturan unsurlardandır diyor. Doğru mudur? Şiir, türkü, ninni, mani, destan gibi kültürel öğeler dille oluşturulur diyor. Bakın oluşturulan en önemli unsurdur falan demiyor. Bak unsurlardandır. Tabii ki doğru. Kültürün korunması ve sürekliliğine katkı sağlar diyor. Bak kültürün korunması ve sürekliliğine katkı sağlar. Bakın gelecek nesillere aktarılması doğru mu? Tabii ki doğru. Bakın sürekliliği, süreklilik ne demek? Başka kültür, başka nesillere aktarma. Bu da doğru. Milli kültürün en önemli. Bakın kıymetli gençler, en büyük sıkıntımız daha bu işte. En önemli, en fazla. Öyle bir cümle geçiyor mu? En önemli unsurudur. Olmazsa olmazıdır. Yok. O zaman bu da gitti. Gene %80'in üstünde 1, 2, 3 var. Sorumuzun cevabı nedir canlarım? 1 ve 2'dir diyoruz. Olayımız bu şekilde.
Evet, şimdi üçüncü sorumuz. Bakın Türkçeden bir soru aldı. Bu parçada numaralanmış cümlelerdeki açıklamalara göre atasözlerinden hangisi örnek olarak gösterilemez diyor. Şimdi atasözlerinin bazıları mecaz anlamlıdır. Güzel. Mecaz anlam ne demektir? Kendi anlamının dışında kullanmalıdır. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Şimdi minareyi çalma diye bir şey var mı? Tabii ki mecazi. Kimse gidip minareyi ne yapamaz? Çalamaz. O zaman bu ifade doğru. İyi dinle. Sonra ikinci öncüle bakalım. Ancak yalnızca gerçek anlama sahip atasözleri de vardır. Akacak kan damarda durmaz. Şimdi bu sadece, şimdi akacak kan damarda durmaz diye bir ifade var mı? Var. Bir kanı ne yaptınız? Kanı akıttığınızda damarda durur mu? Durmaz. Bakın bu gerçek anlamı. Ama bir de akacak kan damarda durmaz. Başımıza bir iş gelecekse onun önüne geçemeyiz. Hani derler ya akacak kan kana damarda durmaz diye. Bu şekilde düşünün. Mesela gitti çocuğunuzun başına bir iş geldi ya da akacak kan damarda durmaz. Böyle bir şey başımıza gelecekmiş. İşte o zaman ikinci cümle sadece gerçek anlamında kullanılma ifadesi şu ifade yanlıştır. O zaman sorumuzun cevabı Bursa'dır. Üçüncü cümle mum dibine ışık vermez. Bakalım üçüncü ne diyor? Kimi atasözleri ise hem gerçek hem mecaz. Harika. Şimdi mum dibine ışık vermez olayı hem gerçek anlamda muma baktığınız zaman etrafı karanlıktır. Hem de şöyle mesela ben öğretmenim, kendi çocuğuma fayda vermiyorum. Kendi çocuğumun matematiği kötü mesela. Annesi de öğretmen ama kendisi ha bu gibi düşünün. Gerçek ve mecaz anlamda ikisi de kullanılabiliyor mu? Evet kullanılıyor. Bunu işaretlemiş çoğu çocuk. Dördüncü cümle kıratı ya huyundan ya suyundan, bazıları ise tamamlanmamıştır. Zaten burada tamamlanmadığı suyu, ya huyundan ya suyundan alır demesi lazım. Cevabımız ne? Bursa. Yapılma oranı çok düşük bir soru. Evet. Şimdi geldik buna. İyi izle. Güneşin özellikleri, bir de fenden aldım. Güneşin özellikleriyle ilgili bir etkinlikte kullanılan birbiri içine geçirilen toplar gözüküyor. Tamam. Küreler adı üstünde bak küre yazmış. Ok yönünde iç içe geçiriliyor. Güneş küre şeklindedir. Tabii bunlar ifade zaten kürelerden oluşuyorsa demek ki güneşin ne şeklinde? Küre şeklinde. İç içe geçen şeyler varsa güneş katmanlı mıdır? Evet. Peki bak şimdi yemin ederim şu cümleme dikkat edin. En sıcak bölge kırmızı küreyle temsil edilir. Doğru mu? Tabii ki doğru. En sıcak bölge kırmızı katmandır, çekirdek katmanıdır ve en sıcak magma tabakası oradadır. Doğru. Ama ben bu kürelere bakınca şurada sıcak mı yazıyor? Derece mi yazıyor? Yukarıdakilerden ulaşılabilir olay olduğu için bu ifade yanlış değil. Bu ifadeye yukarıdan ulaşamam. Bak en çok bu dediklerime bir dikkat etseniz 5-10 netiniz artıyor gençler. Olay bu. Biz sadece matematik vermiyoruz. Biz sadece alın burslu PDF paylaşın demiyoruz. Olayımız bu.
Bu şekilde. O zaman cevabımız ne oldu? 1, 2. Vallahi şunun olayı %98. Aman yarabbim, böyle bir oranda çıldırdım sabah. Yani 600 küsür öğrenci varsa 600'ü neredeyse gitmiş 1, 2, 3 yapmış yani. Tek tük öğrenci gitmiş doğru cevaba çıkmış. Cevap 1, 2. Unutmayın bu. Evet, geldik. Şimdi bu da tartışılan bir soruydu. Birinci sorusuydu. Herhangi bir 7'lerin mi 6'ların mı bilmiyorum hangi sınıfın. Şimdi güneş sisteminde bulunan gezegenler ile ilgili aşağıdaki verilerden hangisi yanlıştır? Tamamen çok bilgi ve bilginin yanında dikkat isteyen bir soru. Şimdi bilgimize bakalım. Olayımız şuymuş. Gezegenler güneşe doğru geliş yönü güneşin sağından olmuş. Bu sebep ile gezegenler güneş etrafında tamamı saat ibresinin tersi yönde dönerler diyor. Yani şurada bir ortada güneş düşünün. Gezegenler ne yapıyor? Güneşin etrafında saatin tersi yönünde dönüyor. Nasıl döner? Şöyle döner. Hepsi böyle güneşin etrafında ne yapıyor? Dönüyor. Ama diyor gezegenlerin kendi etrafında dönme sebebi ve yönü ise çekirdeklerin dönüş yönünden kaynaklanır. Yani çekirdek sağa doğru dönüyorsa sağa döner. Gezegen komple sağa dönüyor. Çekirdek sola dönüyorsa yani çekirdek etkiliyor. Sağa dönen var, sola dönen var. Şimdi sorumuza geçelim. Büyüklükleri güneşe olan uzaklıklarına farklıdır. Doğru. Güneş etrafında bulunan yörüngelerde hepsi aynı yönde dönerler. Bakın güneş etrafında aynı yönde dönerler. Tabii ki doğru. Bazıları iç gezegen, bazıları dış gezegen. Bu da bir bilgi. Evet, bu da doğru. Ama bakın hepsinin kendi etrafında dönme. Bakın şu güneş dönerken şöyle kendi etrafında da dönme yönü her zaman saat yönünün tersidir. İşte bu ifade yanlış. Bakın güneşin etrafında dönmesi hepsi için saat yönünün tersidir. Ama kendisinin için çekirdeklerinin konumu bunu belirler. Dikkat. O zaman sorumuzun cevabı ne oldu? Denizli oldu. Vallahi soruyu yüzde kaç? A şunu %70'in üstünde A bu B şıkkını işaretleyen öğrencimiz vardı. Hatta özelden bana da yazan çoktu. Hocam bu soru yanlış mı diye. Hayır, soru yanlış değil. Bu şekilde bir sorumuz. Hadi gel, devam ettik. Geldik gruba atılan meşhur sorumuza. Harika bir soru. Matematik alanı olunca biraz seviniyorum. Şimdi Uğur şekildeki gibi beşer çubuk ve her çubukta beşer boncuktan, bak şimdi yeni nesil soru tarzı diyebiliriz buna mesela. Nasıl çözülür? Şimdi dikkat et bak. Benimle birlikte soru çözmeyi de öğreneceksiniz. Bunu sadece bursluk anlamında düşünmeyin. Yarından itibaren canlı derslerim başlıyor zaten. Şimdi Uğur şekildeki gibi beşer çubuk ve her bir çubukta beşer boncuk oluşan iki farklı abaküs hazırlamıştır. Gelip deli gibi altını çizmeyin. Ya niye hocam? Görüyorsun zaten. Bak soruyu bunaltma. Ya zaten okurken gözünde aşağıda olsun. Uğur beşer çubuğu burada iki abaküse dizmiş. Bunun altını deli gibi çizmek, çok altını çizmek, çok soru çözmek anlamına gelmiyor ki. Şimdi devam ediyoruz. Uğur birinci abaküsten altını çiz. 3 çubuktan birer tane boncuk alıyor. İkinci abaküse çubuklara bu 3 boncuğu koyuyor. Bak şimdi.
Şimdi en büyük sıkıntımız ne? Öğrenci neyi işaretledi bu soruda? En fazla kaçtır diyor. Şimdi birinci durumda ne var burada? 5, 5, 5, 5 var. Peki birinci durumda mavide ne var? 5, 5, 5, 5, 5. Şunun bir tanesini yazmamışım. 5 var. Şimdi bana bunu ne yap diyor. İyi dinle. Birinci abaküsteki 3 çubuktan birer boncuk aldım. Şimdi farkın en fazla olabilmesi için aldığım yerin şuradan en yüksek olup sayıyı küçültmem lazım. Bunu da en büyük almam lazım. Şimdi dikkat et. Bak ne oluyor burada. 5, 5, 5'ten birer boncuk alsam 4, 4, 4, 5, 5 kalır. Yani ben gelip bu boncuklardan birer tane bu abaküsün şu çubuklarından birer tane aldığımda şu, çünkü neden? Bundan bunu çıkaracağım için bunun en fazla bunun en az olması lazım. Onun için buradan geldim aldım. Bu oldu. Şimdi dikkat. Can alıcı nokta bu. Birer boncuk alıp ikinci abaküste birer tane çubuğa koyuyor demiyor. En fazla olabilmesi için siz bu 3 çubuğu alırsınız. Gelirsiniz bu abaküste en baştakine korsunuz. 85.555 sizin için en büyük sayı olur burada. Fazla mı yazdım? Yok. Tamam. İşte bu olur. O zaman ne oldu? En büyük değer 85.555 oldu. Şununki 4, 4, 4, 5, 5 oldu. Aradaki farkı bulursanız 0, 0. Ondan sonra burası kaç? 1, 1, şu mu olur? 41.100 olur. O zaman sorumuzun cevabı ne olacaktır burada? Bursa olacaktır. Hocam biz Adana işaretledik. Siz neden Adana işaretlediniz? Ona geleyim ben. Geldiniz kırmızıdan, yani altta çıkaracağınızı burayı doğru yaptınız. 4, 4, 5, 5, 5 dediniz. Çünkü en az olması lazım. Çünkü çıkarma işlemi yapıyorsunuz. Sonra yukarıya eklediğinizde de buranın en fazla olması için geldiğiniz buralara eklediniz. 5, 5 dediniz. Bunları geldiniz böyle çıkardığınızda ne şıkkı çıktı? A şıkkı çıktı. Sorunun cevabı B şıkkı. Neden? Birinci abaküsteki 3 çubuktan birer boncuk alınıyor. İkinci abaküsteki çubuklara birer tane konuyor demiyor. İkinci abaküsteki çubuklara gelip buradan ekliyorum diyor. Birer tane diyor. Bak 3 çubuk kelimesi geçiyor mu ikinci abaküste? Yok. O zaman gelirsen buraya bunu eklersin, en büyüğü bulursunuz. Sorunun cevabı ne olur? Bursa olur. Yani bursluluk kolay hocam. Kolay değil canlarım. Soru çözmeyi öğrenmek gerekiyor burada. Hadi bakalım.